Burası dezenfektan bölümü.
Dezenfektanları. Yani şu anda gayet...
Yok yok yok. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Komisyon Başkanımız, İstanbul Vekilimiz. Ben kendim de Gelsenkirchen'den geliyorum.
Neredeyse bir buçuk gün.
Bir buçuk.
Evet.
Biraz dinlenerek mi geldik?
Biraz dinlenerek geldik. Romanya üzeri geldik.
Sağ olasınız.
Çok memnun oldum.
Hürmet ediyorum.
Hayırlı yolculuklar tekrar.
Allah'a emanet olun. on altı yaşında. Okula gidiyorsunuz orada. A, e, e, Avusturya Wien mi yoksa ha, Linz'tesiniz? Ha.
Genel e, as, aslen Oberhausen'dan geliyor.
Ach, Oberhausen. Ich wohne momentan in Gelsenkirchen. Parti Genel Başkan Yardımcısı Zafer Sırakaya, İstanbul Milletvekiliyim. Edirne Milletvekilimiz, İstanbul Milletvekili. Hoş geldiniz diyoruz memleketinize.
Memnun oldum.
İstanbul Vekilim. Oğlun ismi Kaan. Ha? Kaan mı? Oğlun ismi Kaan.
Bu kadar tesadüf olabilir
Kaan, bak sana bir uçak var.
Evet.
Kaan gel buraya Kaan. O mu Kaan? Sayın Bu da senin şuraya bakacakmışız. Bu da şuraya bakacak. Aa bak dondurma da varmış burada. Bir tane de kardeşe dondurma.
Çok teşekkür ederim. Mükemmel bir karşılama.
Tamam.
Bütün bütün yorgunluğumuz bitti yani.
Sizi, sizi burada görmüş olmak bizi çok mutlu ediyor.
Çok sağ olun. Yani sizin de böyle karşılamanız bayraklarla.
Bu memleketin evladı olarak buraya gelmiş olmanız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bak o da Türk bayrağıyla birlikte uyumuş yavrucak. Memleketinize hoş geldiniz kardeşim.
Sağ olun. Teşekkür.
Milletvekilimiz var, İstanbul milletvekilimiz var. Hoş geldiniz. Kardeşlerimize birer tane dondurma vereceğiz. Anneye de verelim. Babaya sen şoförsün ama normal normal arabayı kullanmakta sıkıntı yapmayacaksın ona göre. Daha öncesinde gelmiş olduğumuz Kapıkule'ye bir kez daha vatandaşlarımıza hoş geldiniz diyebilmek için hem Kapıkule'de hem Hamzabeyli'de hem Pazarkule'de hem İpsala'da hem de Dereköy'de vatandaşlarımızı karşılayarak onlara memlekete hoş geldiniz demek üzere Kapıkule'de bulunuyoruz. Bir tatil dönemine girilmesiyle birlikte yorgunluk hissetmeden, sıcak demeden, uzak demeden, bulunmuş oldukları ülkelerden yola koyularak, kimisinin sıla yolu olarak, kimisinin çile olarak, yolu olarak ifade etmiş olduğu bu güzergahları aşarak memleketine gelen insanlarımızın her birinin kalbinin, gönlünün, dünyasının bu topraklara ait olduğunu da bir kez daha ifade etmiş olduklarını görüyoruz. Bu vesileyle kalpleri ve ruhları bu topraklara ait olan her bir vatandaşımıza biz bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz demek üzere bugün Kapıkule'de bulunuyoruz. Dünyanın değişik bölgelerinden, başta Avrupa olmak üzere bazen üç bin kilometre, bazen dört bin kilometre, bazen beş bin kilometrelik yol kat ederek bu topraklara gelmiş olmanın, bu topraklarla bir araya gelmiş olmanın ifadesi tek bir kelimede kendisini buluyorsa bunun ifadesi vatan sevgisidir, Bayrak sevgisidir, ezan sevgisidir. yirmi iki Haziran ile otuz bir Temmuz arasında sadece Kapıkule'de gelen insanlarımıza veyahut da sadece diğer bölgelerde, diğer gümrük kapılarındaki gelen insanlarımızı ayırmak değil, hepsini birlikte baktığımız zaman bir milyon dört yüz beş bin insanın yirmi iki Haziran ile otuz bir Temmuz arasında beş tane gümrük kapımızdan ülkemize giriş yaptığını görüyoruz. Bu yaklaşık üç yüz elli altı bin dört yüz on sekiz araç demek oluyor. Dolayısıyla Cumhuriyet tarihimizde belki de rekor sayılabilecek derecede sadece on beş Temmuz tarihinde Pazarkule'de dört bin iki yüz insanın giriş yaptığı, on üç Temmuz tarihinde Kapıkule'de yaklaşık olarak kırk bir bin insanımızın giriş yapmış olduğu süreçleri hep beraber gözlemliyoruz. Bu sadece istatistiki bir veri değil değerli arkadaşlar. Bu verilerin her birisine baktığınız zaman esasında yurt dışındaki vatandaşımızın ülkesine karşı duymuş olduğu sevgisini, ülkesine karşı duymuş olduğu güvenini ve ülkesiyle, memleketiyle kendisini nasıl özdeşleştirdiğini göstermesi anlamında da kıymetli ve değerli olduğunu ifade etmek istiyorum. Yurt dışındaki vatandaşlarımızın dünyanın başka ülkelerinde belki tatil yapabilme imkanları varken memleketlerinde tatil yapmış olmaları aynı zamanda ülkemiz ekonomisine de ciddi bir katkı sunduğunu hep beraber gözlemliyoruz. Sadece iki bin yirmi dört yılının içerisinde yurt dışındaki vatandaşlarımızın Türkiye'de tatillerini geçirmiş olması hasebiyle ekonomimize on milyar doların üzerinde bir katkı sağladığını da hep beraber gözlemliyoruz. Son dönemlerde özellikle muhalefet partisinde, ana muhalefet partisinde yurt dışındaki vatandaşlarımıza yönelik burada ağzıma almaktan haya etmiş olduğum ifadelerin kullanıldığı ve hatta Batı güzellemesiyle birlikte oryantalist bir düşünce sistematiği içerisinde yurt dışındaki hukuk sistemini bir şekliyle övüp kendi hukuk sistemini eleştiren bir anlayışın varlığını hep beraber gözlemliyoruz. Dolayısıyla ana muhalefet partisinin genel başkanının kendi ülkesini yurt dışındaki mahfillere şikayet etmiş olduğu bir dönemde yurt dışından gelen vatandaşlarımızın ülkesini öven, memleketini öven, memleketinin cumhurbaşkanını övücü cümleleri kullanmış olması ana muhalefet partisinin kimi milletvekillerini oldukça rahatsız etmiş olduğunu hep beraber gözlemliyoruz. Ben tabii bunu milletimin takdirine bırakıyorum. Mesela yurt dışındaki vatandaşlarımızı küçümsemekten geçmiyor, milletimize hizmet etmekten geçiyor. Yurt dışındaki vatandaşlarımıza yönelik riyakar bir tavır içerisinde olmak değil, onların hizmetkarı olmaktan geçiyor. AK Parti iktidarı olarak bizler geldiğimiz günden beri bir milletin efendisi o millete hizmet edendir düsturuyla hareket ettiğimiz gibi, yurt içindeki vatandaşlarımızın her birinin hadimi olduğumuz gibi, yurt dışındaki vatandaşlarımızın da her birinin hadimi olma noktasında gayretlerimizi artıran oranda devam ettireceğimizi bir kez daha sizlerin huzurunda ifade etmek istiyorum.